İlk defa vadeli işlemlere kayıt olacaksanız referans bölümüne Türkiye kazansın yazmanız halinde yüzde on indirim kazanacaksınız arkadaşlar. Vadeli işlemlerde yüzde on daha az komisyon ödeyeceksiniz.
Merhaba sevgili dostlar ve değerli yatırımcılar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar şöyle bir haber gördüm. Borsada yerli yatırımcı sayısı rekor kırmaya devam edebilir. Bu şu demek arkadaşlar. Yerli yatırımcı sayısı rekor kırıyorsa artık finans ve ekonomi bilgisinden daha uzakta, e, finans ve ekonomiden uzak, e, başka türlü işler ve mesleklerle hayatını geçindirmeye çalışan insanların gelmesi borsada arkadaşlar ciddi bir e, satış gelebileceğinin bir işareti. Çünkü artık son alıcılar, bilgisi en az olan son alıcıya doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bu önemli. Madem yeni arkadaşlar geliyor, yeni yatırımcılar, en azından ben onlar için bilmiyorlarsa e, pahalı ya da ucuz hisseler en önemli iki tane kriter olan F K ve P D D D'ye göre nasıl bakıldığını göstermek istiyorum. Bu e, videoya geçmeden önce arkadaşlar şöyle bir haberler var. Bakın, Merkel, Avrupa Birliği Türkiye ilişkilerinde ilerleme her iki tarafında çıkarınıdır. Buradaki Doğu Akdeniz'deki gerilim, Türkiye'nin e, yaptığı politikalar Birliği'ni rahatsız ediyor ve bu rahatsızlıktan arkadaşlar e, hoşnutsuzluk duyuyorlar ve açıklamalar üst üste geliyor. Yani bu şu anlamına gelebilir. Almanya da artık ilk zamanlar e, Macron'un yanında karışmasa da olaylara, şimdinin karışması şöyle bir şey anlamına geliyor. Bir yaptırım, Avrupa Birliği'nin Türkiye'sinin yaptırımı olabilir. Eğer bu yaptırım olursa arkadaşlar Türkiye çok daha kötü olur. Neden kötü olur? Çünkü zaten cari ve bütçe açığı sorunlarımız var. Cari açık ve bütçe açık sorunlarımız var. Ve de kısa vadeli borçlarımızın arkadaşlar çok yüksek olması, net rezervlerinin çok düşük olması, net rezervler eksi de arkadaşlar. Hani Türkiye'nin rezervleri gerçekten e, tarihindeki en düşük, yani noktalar aşamasında. E, bir de üzerine Avrupa Birliği'nin yaptırımlarını yersek arkadaşlar borsa için hiç iyi olmaz. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, Avrupa Birliği'nden bir açıklama geldi. Türkiye'nin tek taraflı eylemlerinden üzüntü duyuyoruz diye. Bakın bu arkadaşlar önemli. Türkiye eğer geri adım atmazsa bir yaptırım söz konusu olabilir. Ona göre biraz daha e, defansif kalmanız, biraz daha olayları izlemeniz önemli. Çünkü gelecekle ilgili beklentiler çok bozuldu. Belirsizlikler çok arttı. Bunları arkadaşlar e, kulak arkası etmeyin lütfen. O yüzden biraz daha güven, güvenilirliğinizi arttırın. Türkiye'de biliyorsunuz e, Sinop'ta S dört yüz denemeleri var. Yani karşılıklı biraz e, atışıyorlar arkadaşlar. Onlar öyle dedikçe Türkiye e, şovunu yapmaya devam ediyor. Lakin bu tamam, bizim Doğu Akdeniz'deki haklarımız doğru. Gerçekçi ve bizim olan haklar. Onda hiçbir problemimiz yok. Zira e, şüphe etmiyoruz. Ama Türkiye ekonomide öyle bir noktadan geçiyor ki belki Avrupa'yı biraz oyalama taktiği yapabilir. Ha, demek istediğim o. Çünkü ekonomik olarak zor durumdayız. Rezervler eksi de, cari açık ve bütçe açıkları had safhada. T L'nin değer kaybı enflasyonu yukarı çekmekle beraber ülke dolarize olmuş durumda. E, yatırımcı parasını dolara çeviriyor. Türk lirası de, değer kaybetmesi T L'ye olan güveni sarstı.
Bütün bunları üst üste koyduğunuz zaman arkadaşlar hani bir de yaptırım yersek Avrupa Birliği yaptırımlarını e, borsa için iyi olmaz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar Ziraat Yatırım'ın sayfasından sizlere en önemli olan iki tane F K ve P D D D değerlerinden bahsedelim. Fiyat kazanç oranı arkadaşlar şöyle bir şey. Atıyorum sizlere sekiz elli dört ya arkadaşlar. Siz bu e, holdinglerden genel ortalaması, bu holdingin genel ortalaması. Ortalama bir holdingden bir lira kazanmak için arkadaşlar sekiz nokta elli dört lira bağlıyorsunuz. Bunun anlamı bu geliyor. Eğer bu sekiz elli dört rakamı daha yüksek bir seviyeden aşağı düşmüşse, atıyorum on beşten aşağı düşmüş, düşmüşse demek ki hisse başı karlar artıyor demektir. Lakin daha düşük bir seviyeden, atıyorum beş gibi bir seviyeden sekiz elli dörde gelmişse bu sefer de karlılıkları azalıyor demektir arkadaşlar. Bu önemli. Piyasada defter dedi arkadaşlar sıfır doksan iki. Ucuzluk kıstası ortalama bir buçuktur arkadaşlar. bir buçuğun altında olanlar iskontoludur. Lakin sıfır elli, sıfır kırk, sıfır otuz, sıfır yirmi bu değerler arkadaşlar özel bir sebep olabilir şirketle ilgili. Yani illa en ucuzunu bulacağım diye sıfır ona gitmeyin arkadaşlar. Bir finansal sıkıntısı olabilir. E, pazardaki, piyasadaki rekabetini kaybetmiş olabilir. Satış hacmi çok düş-, düşmüş ve bu satış hacminin düşüklüğü kalıcı olabilir. Hani bunlar önemli. Çok da öyle, e, ucuzuna gitmeyin. sıfır elli bir, bir buçuk arası idealdir. Zaten borsa arkadaşlar e, çok yükselen şirketler de var. Ucuz kalan şirketler de var. Orası ayrı bir nokta. Lakin, e, bu gruplarda işte WhatsApp grubu olsun, Telegram grubu, gu-, tele, te, burayı keseriz. WhatsApp grupları olsun, Telegram grupları olsun, burada çok hisse pazarlıyorlar arkadaşlar. Çok arkadaşımız bize mail atıyor, e, mesaj atıyor. Lütfen bunlara dikkat edin. Şimdi arkadaşlar, öncelikle söyleyeceğimiz şey, holdingler ortalama olarak sıfır doksan iki. Holdingler ucuz arkadaşlar, yani geneli ucuz. Ama ucuzun içinde pahalı olanlar olabilir. Mesela arkadaşlar gösterelim. Dagi Yatırım sekiz altmış yedi defter değerine göre, sektöre göre neredeyse on kat gitmiş. Hani bunda biraz şüpheci yaklaşmanız lazım. doksan beş on bir F K'sı çok artmış. Bakın arkadaşlar, eğer dediğimiz gibi daha düşük bir seviyeden yukarı gittiysek karlılığımız azalıyor. Ama daha yüksek bir seviyeden aşağı indiysek karlılığımız artıyor. Bunun için de arkadaşlar, e, kaptan bilançolara bakıp oradan analiz edebilirsiniz. Şu an elimde F K'nın tarihiyle ilgili bir bilgi yok. Ama doksan beş olması pahalı. Yani bir lira kazanmak için doksan beş lira bağlıyorsunuz. Mesela ucuzlar arkadaşlar Doğan Holding mesela bakın. Defter değerine göre de ucuz arkadaşlar. Neredeyse F K'da aynı ortalamalarda. Yani öncelikle bu ama çok da ucuz olmayacak. Atıyorum hangisi ucuz kalmış iskontolu sıfır altmış sekizde G S D Holding arkadaşlar. Evet, ucuz kalmış. Başka ucuz kalan var mı? Sabancı Holding sıfır kırk dokuz arkadaşlar. Ucuz kalmış. Yeşil Yatırım sıfır seksen dört. F K'sı üç doksan sekiz, doksan dokuz. Bu da ucuz kalmış mesela.
bir otuz beş. Sektöre göre biraz pahalı olmasına rağmen şişeceğim ama çok da e, şişmiş abartı bir şey değil. Evet, biraz geri çekim olabilir. Şunu unutmayın arkadaşlar. Ucuzun ucuzu da olur. Ama lakin bu oran arkadaşlar kırk olan bir düşmeye başlarsa düşen piyasada şimdi BIST otuzun X U yüzün arkadaşlar bir ağır düşmeye başladığı zaman bu hisseler hafif sarkarken öbürleri çok daha ağır düşecek ve psikolojik bir savaş vereceksiniz. O yüzden çok fazla çıkmış şirketlere özel olarak incelememiz gerekir. Yani neden çıkmış? Mesela Dagi Yatırım Holding neden on kat pahalanmış? Ortalama bir holdingden neden on kat pahalı? Yaklaşık olarak on kat. Hani onu bilmeniz lazım. Acaba burada bir e, suni bir balonlaşma mı var? Yoksa gerçekten iş mi yapıyor? Sipariş avansları mı var? Yani sipariş avansları derken e, aldığı iş siparişlerini yetiştirmek için arkadaşlar satış mı yapacak? Gelecekle ilgili para mı kazanacak? Hani bunları bilmeniz gerekiyor. Hani bunları bilmiyorsanız arkadaşlar lütfen e, çok şişmiş hisselerde durmayın. Mesela bakın Verusa Holding dokuz altmış dokuz F K elli. Neden bu böyle? Hani şüpheci yaklaşmak iyidir. Onu anlatmaya çalışıyorum. sıfır doksan üç ne varmış arkadaşlar? Koç Holding. Evet. Ortalamaya göre tam ortasında. Bir buçuğun da altında iskontolu diyebiliriz. Borsa düşmeye başladığı zaman çok acayip şekilde düşmez. Yani mesela e, fiyatı on lira diyelim arkadaşlar. on beş lira diyelim. üç lira iki lira olmaz. Demek istediğim o. En azından psikolojik olarak daha sağlam durursunuz. Bakalım arkadaşlar yatırımlara. Ee, şöyle baktığımız zaman yatırım grubunda sıfır doksan Eczacıbaşı yatırımı görüyorum arkadaşlar. Gayet e, sektörün de altında iskontolu kalmış. Metro Holding var sıfır seksen üç. İskont ha, neden iskontolu olduğu da önemli. Şimdi hani pahalı neden pahalı diyoruz, yaklaşıyoruz ama iskontolu neden iskontolu? Hani onları da özellikle detaylı araştırması lazım. Mesela Metro Holding'de. Bunun patronunu çok sevmezler arkadaşlar Metro'nun. Neden? Herkesin bildiği gibi topluma mal olmuş. İnsanlar sevmiyor. Mesela ondan ucuz kalmış olabilir. Başka bir neden olabilir. Öyle düşünüp eğer bu neden geçici ya da kalıcıysa ona göre hareket edin. Bakıyoruz şöyle arkadaşlar. Mesela R A L Yatırım Holding pahalı. Neden pahalı? Sektöre göre on iki kat pahalı arkadaşlar. F K olmuş yüze dayanmış. Neden? Şüpheci olmak iyidir. Hani pahalı. Yani ki bu dönemde arkadaşlar biraz daha defansif kalmanız lazım. Cam ve seramikte arkadaşlar. Ee, Ege ve Uşak Seramik iskontolu kalmış. Evet bir elli bir kırk iki sektörün altında. Ama Kütahya Porselen biraz yükselmiş arkadaşlar. üç otuz altı. Ha, yükseğin yükseği de olur. İskontonun iskontolusu olur. Yani ucuzun ucuzu da olur arkadaşlar. Pahalının pahalısı olur. O ayrı bir nokta. Ama her zaman arkadaşlar e, kelepire gitmek, ucuz olan e, almak iyidir yani. Çimento. Mesela bakın arkadaşlar. E, çimento ortamı üç otuz sekiz. Var mı altında kalan? Çimsa bir otuz. Bursa Çimento iki sıfır beş. Batı Çimento bir elli üç. Mesela A D olanları da söyleyeyim. F K'sı mesela A D arkadaşlar zarar etmiş demektir. Kar yok. Bu zarar demek. Çünkü zararın F K'sı hesaplanmaz arkadaşlar. Çünkü hisse başı kar olmaz bir kere. Mesela hisse başı kar zarar bölü Negatif bir sayıyı arkadaşlar hangi sayıya bölerseniz bölün ne olur? Eksi çıkar. Ya tanımsız yani. Burada eksi yazamazsınız. Pozitif bir sayı olmalı lazım. O yüzden zarar etmiş bir firmanın arkadaşlar şeyi olmaz. Adını siz söyleyeyim. F K'sı hesaplanmaz. Mesela bakın burada net kar bölümünde zaten gösteriyor. Bak eksi iki yüz elli beş arkadaşlar. Çeyreklik bazda. Zarar. Bakın F K'sı da şuraya gelin. Buraya bakın F K'yı yukarı kaydırıyorum. Aynı sütun üzerinde F K'sı yok. Ee, başka ucuz kalmış var mı bakalım. bir kırk dokuz. Neymiş? Göltaş Çimento. Mesela sektörün altında. Ama çok aşırı da ucuz olmasın. Onun da ekstra nedeni olabilir. iki elli dokuz Nur Çimento. Mesela sektöre göre iskontolu evet ama Nibaş Niğde Çimento sektöre göre pahalı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. İnşaat. İnşaatlara bakalım arkadaşlar. Ee, Edip Gayrimenkul ucuz kalmış. Bakın Edip'ten başkaki e, herkes az çok pahalı. Yayla çok hafif. Sektörü aynı neredeyse ama üç e, tanesi mesela Kuyumcu Kent, Sanel ve Türker arkadaşlar pahalı. E, zaten diğerlerinin arkadaşlar mesela Edip'in de e, çeyreklik bazda zarar etmiş. Kuyumcu Kent zarar etmiş. Ha şöyle zarar etti diye de hayatı boyunca zarar edecek diye bir şey yok arkadaşlar. Dönemsel olarak bazı sektöre etkilenebilir. Evet, koronavirüste en çok e, iyi giden şirketler teknoloji ve gıda olurken inşaat düşmüş olabilir. Ama koronavirüs etkisi bittikten sonra belki enerji, belki inşaat, belki e, turizm, hani bunlar çok daha iyi olacak. Yani bunu şey düşünmeyin. Ya zarar etti ya, tamam bu hayat boyu, hayatı boyu zarar edecek. Öyle bir şey yok. Bazı hisseler var ki edebilir evet ama bazıları da dönemsel olarak mevsimsel etkilerinden arındırmanız gerekiyor. Hani olur ya ekonomide arkadaşlar mevsimsel etkilerinden arındırılmış halde bir rakamlar görürsünüz zaten. Hani o, onun gibi düşünebilirsiniz. Bakalım mesela arkadaşlar Demir Çelik'e dokuz seksen sekiz. Yok. E, piyasa hedefi bir on dokuz. Var mı altın ucuz? sıfır altmış yedi arkadaşlar. Borusan. sıfır doksan beş Ereğli Çelik. Bakın. E, bir yirmi. Yakın. Kardemir. Yani bir yetmiş dokuz da sektöre göre üstünde ama aşırı pahalı bir şey değil. Hani eğer farklı şekilde başka yönlerine bakmak isterseniz de mesela neymiş? Kardemir A. Evet yani bir yetmiş dokuz aşırı pahalı bir şey değil. sıfır doksan beş e, neymiş? Ereğli Demir Çelik arkadaşlar. sıfır altmış yediyi söyledik. Geri kalan mesela arkadaşlar Çelik Halat on bir yetmiş dokuz. Neden bu kadar yükseldi? Şüpheci olmak. Yapı malzemeleri arkadaşlar. Bakarsanız ee, Doğusan altı kırk sekiz. Sektöre göre mesela iki kat pahalı. Bu sektöre göre iki kat neden pahalı? Ama sıfır doksan iki Yeşil Yapı.
Bak bu is-, iskontolu arkadaşlar. Bu ucuz ama ucuzun da nedeni var. Çünkü e, biraz sektör ortalaması üçlerde dolanırken hani bir buçuk olsa falan ama neden sıfır doksan iki hiç yüzüne bakılmamış. Ama en nihayetinde iskontolu olması önemli arkadaşlar. Dayanıklı tüketim. Ha, ama şöyle bir şey de var. Genel bir hata da var. Mesela atıyorum arkadaşlar Intema değil mi? Bakın on üç doksan üç. Evet pahalı diyoruz mesela. Sektöre göre de pahalı, kendisine göre pahalı. Ama pahalılığın nedeni gerçekten araştırma raporlarının beklentinin üzerine bir kar etmişse ve bu kar ileride sürdürülebilir devam edecekse evet arkadaşlar o daha da pahalı olur. O hisse hemen düşmez. Daha da yukarı çıkar. Ama öyle bir şey yoksa biraz suni bir balonlaşma varsa işte oradan korkun. Ondan diyorum araştır, bankadan araştırma raporu önemlidir. Banka araştırma raporlarını okuyun. K A P haberlerine dikkat edin. Bunlar önemli. Ee, dayanıklı tüketime bakalım arkadaşlar. Hmm, var mı burada gördüğümüz? Vestel ucuz kalmış sektöre göre arkadaşlar. İhlas ev aletleri neredeyse aynı sektörle. Arçelik sektöre göre ucuz kalmış. Başka da arkadaşlar çok ucuz yok sektöre göre. Elektrik malzemelerinde bakıyorsunuz arkadaşlar. Ee, dört kırk altı Gersan Elektrik sektörün altında. Sarkuysan sektörün altında ama Türk e, Payasmen Kablo, Pırkap ve Ulusoy Elektrik arkadaşlar biraz pahalı. Sektöre göre yüzde seksen yüzde yetmiş oranlarında pahalı. Madencilik arkadaşlar şöyle bakalım. İskontolu olan Park var arkadaşlar. Park M e, iskontolu. Onun altında olan başka ne var? Koza Madencilik arkadaşlar iskontolu gördüğünüz gibi. Diğer ikisi sektöre göre hafif pahalı. Makine arkadaşlar e, Bantaş Ambalaj sektöre göre iskontolu. Baktığınız zaman e, bur mesela çok yüksek bakın seksen katında. Neden seksen katında? Bunu iyi bilmelisiniz. Sağdan soldan asla. Yani nedeni çok iyi araştırmalısınız. Hele yeni gelen yat- arkadaşlar, yeni gelen yatırımcılar. Özellikle o haberde dedi ki arkadaşlar bakın burada borsada yerli yatırımcı sayısı rekor kırmaya devam edebilir. Sakın insanlar elindeki malları satmaya çalışabilir. Asla ve asla gruplardan falan hisse almayın. Ee, sektörün altında emek var arkadaşlar iki on bir, üç otuz dört Safkar var gördüğünüz gibi. Ee, makine takım var dört otuz sekiz. Bunlar iskontolu. Otomotiv sektörü arkadaşlar. Ee, şöyle bakarsak az daha aşağı çekeyim. Çok yukarı gitti. Anadolu Isuzu arkadaşlar. Şöyle bakalım. Ee, iskontolu beş elli üçün altına iki altmış. Ucuz. Tümosan ucuz. Tümosan traktör ucuz. Tofaş oto. Biraz hani bizim kriterimize göre yüksek olmasına rağmen sektöre göre ucuz. Öyle söyleyelim. Karsan sektöre göre ucuz. Otomotiv yan sanayi bakalım. Bosch fren arkadaşlar kırk katında. Neden kırk katında? Döktaş kırk bir katında. Neden kırk bir katında? F M Zip elli katında. Neden elli katında? Bunları çok iyi araştırın. Brisa arkadaşlar dört elli. Sektörün altında. Cemtaş iki seksen sekiz. Sektöre göre ucuz. Goodyear bir yetmiş sekiz arkadaşlar. Ve F K'sı da altı yetmiş. Güzel. Sektöre göre iyi yani. F K ve P D D olarak iskontolu.
E, Parsan çeyreklik e, şeyde zarar etmesine rağmen arkadaşlar defter değerine göre ucuz. Ucuz kalmış. İçecek arkadaşlar. İçecek sektörüne bakalım. Efes e, ucuz. Coca-Cola içecek çok hafif yüksekte ama çok pahalı bir şey olduğu söylemez ama Pınar Su ve Tuborg arkadaşlar biraz yüksek. Gıdada arkadaşlar sektör çok pahalı zaten dokuz on ikiden fiyatlanmış. Ee, hangisine elimize atsak biraz fazla yükselmiş. Mesela Merko seksen beş, Yaprak on beş, Avot on iki. Bunların özel nedenlerini araştırın lütfen. Ucuzlara bakalım. iki otuz Banvit var arkadaşlar. Ee, bakıyoruz şöyle. Fade Gıda üç on bir, Kristal Kole bir yetmiş beş, Pınar Süt bir, Pınar Et Yoğun bir elli dokuz. Ee, neymiş bu? Ülker Bisküvi bir altmış altı. Bunlar ucuz kalmış arkadaşlar. Perakende, Adese son çeyrekte zarar etmiş, F K çıkmamış ama sektöre göre ucuz arkadaşlar. Ee, BİM ve bizim mağazada da sektör ortalaması göre ucuz kalmış. Mavi Gim de aynı şekilde keza. A D olanlar tanımsız arkadaşlar. Zarar ettiğinden dolayı. İmalatlara bakalım. Adel Kalemcilik ucuz kalmış arkadaşlar sektör ortalamasına göre. Bayrak sektör ortalamasına göre ucuz kalmış. Ha derseniz ki üç elli hocam çok mu ucuz bir şey? Çok ucuz bir şey değil. Ama nedeni güzelse ve neden devam edecekse okey, ama neden mevsimselse mesela Adel Kalemcilik'ten ben bir bahsedeyim. Arkadaşlar okulların açılması heyecanla beraber bir beklenti satın alınmış olabilir. Ama bu her zaman gidecek diye bir kural yok. Hani kalemcilik bir sene boyunca hani kalem satan bir imalat hep bir heyecan olur mu orada? Onu düşünün. Bence olmaz mesela. Ee, say yeni bir bu pahalı mesela. Neden on dört katında? Onlar önemli. Pazarlama arkadaşlar. Burada neredeyse üç aşağı beş yukarı e, T G S dış ticaret, Sanko, Doğuş Otomotiv bunlar sektörün altında ama Milpa biraz sektörün üzerinde. Medyada arkadaşlar e, Dobur çok pahalı mesela gördüğünüz gibi. Ama e, Hürriyet Gazetecilik ucuz kalmış. İhlas Gazetecilik, İhlas Yayın ve Doğan burada arkadaşlar çok pahalı. Lakin Doğan burada hepsinden çok pahalı. Sporlar arkadaşlar zaten tanımsız, zarar eden, öz sermayeleri olmayan, yani, yani öz sermaye bile öz kaynaklarını zarar ede ede tüketmiş e, şirketler. Gerek yok yani, buraya geçelim. İlaç arkadaşlar, ilaç ve sağlık. Şöyle bakalım. Ee, Deva Holding biraz yüksek ama Eczacıbaşı ilaç biraz ucuz kalmış. Selçuk Ecza ucuz kalmış arkadaşlar. F K olarak da elli dört var mesela. R T A neden elli dört? Hani defter değeri olarak on beş. Biraz yüksek. Evet, R T A'nın koronavirüsten dolayı bir sebebi var. Doğru ama aşı çalışmaları falan uygulanacak diyorlar, sona geldi. Ama ikinci pandemi etkisi var. Belki fiyat hareketleri. Yani o biraz e, muamma. Gerçekten ikinci bir pandemi etkisi çok daha büyük yıkıcı mı olur? Yoksa artık aşı çalışması sona gelindi, E, alacağız netice ve ekonomik toparlanma dünyada artacak mı? O biraz muamma.
Arkadaşlar ee, şöyle bakalım. Tekstilde Arsan Tekstil var ucuz mesela. Akın Tekstil ucuz. Bakıyorum şöyle. Ee, Karsu Tekstil yok. Hatay Tekstil ucuz arkadaşlar. Şöyle Bilici Yatırım sektöre göre ucuz. Bakıyorsunuz şöyle. Başka da ucuz pek yok arkadaşlar. Petrol ve petrokimya. Bakın. Tüpraş mesela sektöre göre ortalaması aynı. Sekt Aygaz sektörün altında. Petkim sektörle ortalaması aynı. Mesela Turcas Petrol bu biraz yüksek arkadaşlar. Metro Petrol Tesisleri buradaki en iskontolu, en ucuz şirket. Kimyasal maddelerde bakalım. E, Aksa Akrilik Kimya ucuz. F K olarak ve e, defter değeri olarak gerçekten ucuz. Şöyle bakalım. E, Gediz Ambalaj sektöre göre ucuz arkadaşlar. Başka da ucuz bakalım. Bakfaş sektöre göre ucuz kalmış. Başka da ucuz yok. Mesela gübre yirmi katında. Dikkat etmek lazım. Hani ben dediğim gibi tekrardan söyleyeyim de hani yirmi katında her şey balon olacak diye bir şey yok. Özel araştırın. Hani gerçekten belki iş yapıyor, iş arttırma potansiyeli yüksek. Virüs zamanındaki belki de en önemli sektör yaptığı iş e, dolayısıyla bunlar oldu. Hani bunu e, özel olarak araştırması gerekiyor. Bakalım şöyle arkadaşlar, mesela Marshall otuz sekiz çok pahalı arkadaşlar, kırk katında. Hani araştırın işte bunları. Ama Kortsa ucuz arkadaşlar. Bakın F K ve defter diyor olarak ucuz yani, iskontolu kalmış. Alkim Kağıt. Alka arkadaşlar sektöre göre ucuz. Bak Ambalaj sektöre göre ucuz. Ee, başka bakıyorum sektöre göre ucuz var mı? Kartonsan sektöre göre ucuz. Ama hani çok ucuz bir şey değiller. Bakın dört kırk dört. Hani ben ne demiştim? bir buçuk. Yani bir, bir buçuk uygun. Çok da sıfır otuz yirmi olmasın dedik. Çok ucuzluğun da bir nedeni var dedik. Ama bunlar sektöre göre, o sektörün ortalaması yerine ucuz. Evet ama tek başlarına çok acayip de ucuz sayılmazlar. Havayolu. Havayolu zaten arkadaşlar bayağı ucuz var burada. Pegasus, T A V Havalimanları, Türk Hava Yolları, e, bunu Çelebi hariç üçü de ucuz arkadaşlar. Lojistikte bakalım G S D denizcilik ucuz ama diğer ikisi arkadaşlar biraz yüksek. Trabzon Liman ve Reysas Lojistik biraz yüksek. Aselsan sektörün altına uygun arkadaşlar. Aselsan F K olarak da sekt-, yani sektöre neredeyse kafa kafaya uygun yani. Ne çok pahalı ne çok ucuz. Ee, bakalım bilgisayar ve yazılımda. Hmm. İndeks bilgisayar arkadaşlar. Biraz ucuz ve F K'sı da fena değil. Ee, Kafein yazılım sektörün altında iskontolu. F K'sı oranı da çok kötü değil. Bakıyoruz. Başka da çok göze çarpan Arena bilgisayar arkadaşlar var. F K ve defter değeri olarak ucuz kalmış. Başka da çok fazla göze çarpan hisse yok.
E, bunlar böyle sıralanabilir arkadaşlar. Bundan sonrası artık biraz daha e, bu ana pazar ve yıldız pazardan hariç e, alt pazarlar. Oralara ben zaten hiç bakmıyorum. Hiç bakmaya da gerek yok. E, hele ki yeni katılan arkadaşlarımız, yeni katılan arkadaşlarımız e, yan tahtalarda asla ve asla arkadaşlar e, işlem yapmayın. Yan tahtalar biraz fazla yükseldi. Orada canınız yanabilir. Dediğimiz gibi yıldız ve ana pazar olacak ama her yıldız ve ana pazardaki de ucuz değil. Onun da ucuzunu videoda göstermeye çalıştım arkadaşlar. Bankalar mesela. Bankaya daha gelmedim ama nerede kaldı bilmiyorum. E, finans heh, aşağıdaymış. Bankalar arkadaşlar. Bakın çok ucuz. Yani bir bile yok. Çok is- iskonto. Bunun nedeni var evet. Cari açık ve bütçe açıkları ekonomimizi biraz derinden sarsıyor ve e, C D S risk primimiz arkadaşlar yüksek doğru ama e, bu her zaman böyle gidecek diye bir şey yok. İlla ki e, işler rayına oturur. Yani Türkiye'nin batacağına inanıyorsanız arkadaşlar almayın zaten. Ama bu ülke batmayacaksa arkadaşlar bir şekilde tekrardan kötü olan şey düzelme eğilimine girecekse e, o zaman bankalar çok ucuz kalmış ve yükselebilir. Onu da söyleyelim. E, başka da aşağılara hiç bakmayalım. Hiç bakmanın da çok anlamı yok. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim güzel kardeşlerim. E, eğer kanala abone olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Eğer bildirim butonuna basarsanız bir sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Kanal kısaca arkadaşlar ekonomi, altın, dolar, borsa üzerine e, videolar çekiyoruz ve de canlı yayınları yapıyoruz arkadaşlar akşamları. Hisse senetleri soruları cevaplıyorum canlı yayınlarda. Oraya katılabilirsiniz. Ve videodan e, kaçırmamak için arkadaşlar bildirim butonu, abone olun yanında bir zil butonu var. Bildirim butonuna basabilirsiniz. Tekrardan sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.